Avrupa'dan Türkiye'ye, Türkiye'den Avrupa'ya uluslararası evden eve güvenilir ve hızlı taşımacılıkta M S C Lojistik Anonim Şirketi olarak hizmetinizdeyiz. bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri uluslararası ev taşıma ihtiyacınızı karşılıyor. Tüm eşyalarınızı adresinizden en az iki yıllık mesleki tecrübeye sahip ekibimiz tarafından demonte, paketleme ve ambalajlama yaparak teslim alıyoruz. Ayrıca mutfak eşyaları ve kıymetli eşyalarınızı özel sandıklarımızda muhafaza ederek taşıma işlemine hazırlıyoruz. Farklı ebatlara sahip ve asansörlü geniş araç filomuz ve profesyonel ekibimizle gümrükleme işlemleriniz dahil tüm süreci adınıza yürütüyoruz. Tüm eşyalarınızı yeni evinize güvenle ulaştırıyor ve tekrar kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Ayrıca tüm soru, görüş ve önerilerinizi iletebileceğiniz ve eşyalarınızın lojistik süreci ve transfer bilgisini öğrenebileceğiniz yedi yirmi dört müşteri destek hattımızla her zaman hizmetinizdeyiz. M S C Lojistik A Ş, Uluslararası Evden Eve Taşımacılık.